Kapalı bir cumartesi gününden herkese merhabalar. Evet, bugün hava kapalı, ara sıra yağıyor. Korona günlerinde, bugünlerde zaten sokağa çıkma yasağı olduğu için dışarıya da çıkmıyoruz, hiç evdeyiz. O yüzden evde vakit geçiriyoruz. Balkon bahçemizle zaman geçirmeye çalışıyoruz. Soğanlar, çilekler, biberler, fesleğenler. Şuraya biberiye ektim, bakalım tutacak mı tutmayacak mı? Bunlar yeni domateslerimiz. Geçen gün videosunu çektiğim göverler büyümeye başladı. Roka, tere var. Bunların tohumunu alıp büyütmeye çalışacağım artık. Evde kala kala avaralıktan deneme yollarına gidiyoruz. Yeni iki tane ağaç aldım. Biri hurma, siyah, şu siyah hurma, şu beyaz hurma. Meyveleri de var. Çok güzel meyveleri var. İnşallah büyür, yemek nasip olur bize. Bugünkü anlatacak olduğum mesele doğal e, ilaç yapımı. Kesinlikle doğal, herhangi bir zararı olmayan e, bir ilaç. Balkon geçen seneki bu şekilde olan bahçemde domates ve salatalıklardan verim alamamıştım. Çünkü hep sinek mahvetmişti. Bu sene önlem için Arap sabunu ve sirke, pul biber deneyecektim. Sirke evde olmadığı için Arap sabunu ve pul biberi suyla karıştırıp çiçeklerin üzerlerine döktük. Patlıcanın dün sineklendiğini gördüm. Bakın şurada var. Bunlar ölü halleri gerçi. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şu siyah siyah noktalar. Şunlar sineklerin ölü hali. Eğer bunları takip etmeyip yaşamalarına izin verirsek bütün balkonu kaplarlar ve hiç mahsul kaldıramayız. Geçen sene başıma geldi. Oradan biliyorum. Ee, ne kadar yapacağız? Yaklaşık bir litrelik suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar Arap sabunu, bir tutam da pul biber karıştırıp çalkalayıp üzerlerine fıs fıs şeklinde sıktım. Çok şükür faydasını gördüm. Eğer bakacağım, takip edeceğim, yine çıkarsa tekrar bir fıs fıs daha sıkarım.
Çünkü yavaş yavaş meyveler olmaya başladı. Bakın şurada patlıcan küçük küçük çıkıyor. Salatalıklar şurada bakın büyümeye başladı. Şunu artık kamışa aldıracağız. Şurada avokadom var arkadaşlar. Olursa diye deniyoruz. Yine deniz manzarasıyla kapanış yapalım. Bu e, söylemiş olduğum doğal ilacı kullanmanızı çok tavsiye ederim. En azından zirai ilaçlardan kendi yapmış olduğunuz bahçelerde bari uzak tutalım. Normalde her taraftan uzak tutmak lazım aslında ilaç, gübreyi. Ama elimizde değil. En azından kendi elimizde olan bahçemizde zirai ilaç ve gübre kullanmayalım. Tekrar hatırlatayım. Suyun içerisine Arap sabunu ve pul biber. Biraz da sirke koysanız güzel olurdu. Ben bu seferlik koymadım ama diğer seferde koyacağım inşallah. Herkese iyi günler.